Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri yine bir Eroğlu Otomotiv klasiği olan on numara beş yıldız bir arabayla tanıştıracağım. Ford Puma bir nokta sıfır Style paket, yedi ileri otomatik vitese sahip S U V bir araç. Gelin bakalım şimdi Ford Puma bizlere neler sunuyor. Hadi buyurun. Evet sevgili dostlar, aracımız böyle çok güzel şeytan kırmızısı. Çok başarılı bir renge sahip. Böyle tatlı bir baby face dediğimiz bir yüze sahip bir araç. Aracımız dediğimiz gibi bir nokta sıfır EcoBoost Style paket, yüz yirmi beş beygir, dokuz yüz doksan sekiz C C motora sahip. Öndeki farlarını görüyorsunuz, ne kadar tatlı ve şirin değil mi dostlar? Evet, şu an uzun farlarını görüyorsunuz. Halojen, üst farlarımız, yani normal standart kısa hüzmeli farlarımız L E D arkadaşlar. Sinyal lambalarımız L E D. Burada şöyle görmüş olduğunuz gündüz farlarımız L E D arkadaşlar. Sis farına doğru baktığımızda yine L E D sis farları ve kromla taçlandırılmış bir yüzeye sahip. Önde herhangi bir park sensörümüz bulunmamakta. Fakat yine rüzgarı alıp böyle, farkında mısınız bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Buradan farın üstünden tatlı bir çizgiyle, e, şurada böyle yukarıya doğru hafif bir gölge oyunu yapmışlar ve bunu tavana doğru uzatmışlar dostlar. Evet, rüzgar tavandan akıp gidiyor. Şimdi aracımıza baktığımızda, e, ortaya konumlandırılmış Ford logosunu ve, e, klasik Focus'tan, Mondeo'dan bildiğimiz, e, büyük radyatör panjurunun olduğunu görüyoruz. Ön tarafta aşağıda konumlandırılmış arkadaşlar front assist e, ekipmanlarının olduğu, sensörlerinin olduğu ekipman ortaya konumlandırılmış. Böyle tatlı, güzel, dediğim gibi baby face bir yüze sahip bir araç, bir S U V. Evet dostlar, şöyle aracımıza baktığımızda far, yağmur ve diğer e, dediğimiz gibi e, front asistanlarının olduğu sensörler yine ön camın ortasına konumlandırılmış. Şöyle baktığımızda sinyalli aynaları mevcut. Arka tarafa doğru böyle güzel uzanan bir çizgimiz bulunmakta. Evet sevgili dostlar, ön tamponun altından gördüğünüz gibi buradan karlıktan gelen böyle çamurluğun üstlerine doğru yuvarlak olarak giden dodiklerle böyle marşpiyelimizden arkaya doğru ve hatta arka çamurlukları da saran dodiklerimiz aracımızda mevcut. Ve bu böyle arka tampona doğru gidiyor. Yani arabamızın etrafını saran harika bir görüntü veren güzel bir plastik malzeme kullanmış. Gördüğünüz gibi böyle aracı gerçekten S U V sınıfında, S U V konumunda göstermek için o plastik dodiklerin kullanılmış olması bence e, aracı hakikaten S U V görüntüsünü daha da böyle kuvvetlendirmiş. Gördüğünüz gibi kocaman bir depo açma kapağımız bulunmakta. E, ve aracımız aynı zamanda yine e, A sütunundan başlayan böyle yukarıya doğru uzanan ve yukarıdan B sütunu, C sütununa doğru giden e, plastik bir aksamda mevcut. Tabi buraların krom olmasını isterdim. E, muhtemelen bu stil paket, titanyum paketlerinde orası kromdur diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, şimdi aracımızın lastik jant ekipmanlarına bakalım. Şöyle Goodyear'ın benim en çok sevdiğim lastiği var üstünde. Efficiency Grip. E, hakikaten on numara, sessiz, çok güzel bir lastik. Yağmurda, e, kuru ıslak zeminde vesairede on numara lastik. Hakikaten Autobike dergilerinde vesairede e, böyle güzel ödüller kazanmış bir lastiğimiz bulunmakta. iki yüz on beş elli beş on yedi e, lastik jant ekipmanına sahip aracımız. Ön frenler disk. Şöyle arkaya doğru geçiyorum. Arka frenlerimizin kampana olduğunu görüyorum. Tabii Ford mühendisleri yine yalıtıma burada önem vermişler. Güzel çamurluk içlerini keçeyle kaplamışlar.
Şöyle arkaya doğru baktığımda ortaya konumlandırılmış Ford amblemi ve Puma yazısının var olduğunu görüyoruz. Bagaj hacmine baktığımızda aracımız dört yüz elli altı litre bagaj hacmine sahip. Tabi şu an standta durduğu için ve gördüğünüz gibi şunu da göstermeden edemeyeceğim. Böyle arkada L E D farları C şeklinde konumlandırılmış. Şöyle baktığımızda gayet güzel, tatminkar bir bagajının olduğunu görüyoruz. S U V sınıfında gördüğünüz gibi arkada on iki volt çakmaklık çıkışı var aracımızın. Ve şurada L E D aydınlatmaya sahip bagaj aydınlatmamız bulunmakta. Arkadaşlar bagaj kapağına baktığımızda arkada iki tane gördüğünüz gibi kulpunun bulunduğunu görüyorum. Hani oralardan kapatabiliyorsunuz. Tabi araç standta olduğu için şu an ben o kadar yükseğe çıkamıyorum. Fakat dikkatimden kaçmayan arka cam pandizotu keşfettim. Şöyle bakın, çok tatlı bir sistemi var. Şimdi içeriden daha detaylı göstereceğim. Kapattığımızda bagajımız güzel bir şekilde oturuyor. Arka stoplar hoşuma gitti. L E D olması gayet başarılı. Hatta görüyorsunuz sinyal grubu bile e, muhtemelen geri vites lambası, e, L E D. Bunlar kırmızı fren lambası ve park lambası olarak yanıyor. Ortaya konumlandırılmış üçüncü stop lambası yukarıda ve onun arkasında da anten var. Şimdi gelelim arka koltuklara. Evet, arka kapıyı açtığımızda yine Focus'tan alışık olduğumuz sert malzemeye sahip, e, bir kaplamamız var. Yine Focus'ta kullanılan metal kapı açma kapama kolları. Şuralardaki malzemeye bakıyorum. Aynı malzeme arkadaşlar. Burada da kullanılmış. Şurada sert plastik var. Keza buralar öyle. E, Focus'taki gibi herhangi bir kaplaması yok. Arka kapı gözlerinin olmasını isterdim ama. Şöyle baktığımızda S U V'lere uygun olarak e, arkanın e, ortalama sınıf genişliğinde olduğunu görüyoruz. Çok yüksek olmayan e, eşiğimiz bulunmakta. Dostlar şöyle az önceki pandizotu da buradan göstermek istiyorum. Bakın nasıl güzel kapatmış. Çok farklı bir pandizotu var. Çok hoşuma gitti. Sadece sertliğini merak ediyorum. Evet, yumuşak. Yani herhangi bir malzeme koyulmaz arkadaşlar. Ee, bez tarzında bir şey ama tabii bagajın kötü görünümünden bizleri koruyor. Evet, Isofix bağlantılarının olduğu e, arka koltuklarımız var. Yine bir bölü iki oranında yatıyor. Şurada arkadakiler için okuma lambasının var olduğunu görüyorum. Fakat e, arkadaki e, yolcular için herhangi bir e, tutamak yok. Ön iki koltuk var. Sürücü ve yolcu tarafında kapı tutamakları var. Fakat arka koltukta yok. Şimdi evet sevgili dostlar, şöyle arka koltukta şu an kılıf şey var, poşet var. Aracımız sıfır. Fakat buraya file tarzında, e, hatta şu koltukta daha rahat görünüyor. File tarzında e, saklama gözü koymuşlar. Şimdi gelelim aracımızın ön tarafına. Bu arada şuradaki şu kullanılan fitilin gayet başarılı olduğunu söylemek isterim. Niye? Buradaki dodikten sonra devam ettirmişler.
Evet, geçelim ön tarafa. Kapı kapanma hissiyatı gayet başarılı sevgili dostlar. Şimdi geliyoruz ön tarafa. Aynada herhangi bir şerit asistanının var olduğunu görmüyorum. Ee, herhangi bir şerit asistanı yok. Ama aracımızda şerit takip asistanı var arkadaşlar. Oralara da ayrıca değineceğim. Şurada da bir üretim hatası gibi bir şey var. Kalitecilerden nasıl kaçmış anlayamadım. Evet, bakıyoruz. Şöyle. Yukarıdan aşağıya doğru inen fitili burada kesmişler. Devamının olmasını isterdim. Ee, yine diyorum ben e, bu konuda titiz bir adamım. Ee, özellikle yol sesini kesiyor diye. Ee, ve artı işte arka kapıda, düzeltiyorum ön kapıda herhangi bir fitil şurada kullanmamış, kullanmasını isterdim. Fakat şuradaki kullanmış olduğu malzeme yumuşak. Yani aslında bir, bir nebze e, kapıda değil de e, buradaki gördüğümüz olduğumuz marşpiyele uygulamışlar. Şimdi e, ön kapının hissiyatına ve kalitesine bakalım. Buradaki kullandığı malzeme e, kumaş, gayet güzel, yumuşacık. Keza burası da öyle. Şurada sert plastiğe kaçmışlar. Arkadaki malzemeyle aynı. E, merkezi kilit açma kapama sistemimiz burada ve yine Focus'tan alışık olduğumuz metal e, kapı açma kapama kulpu da burada. Yine burası bildiğimiz Focus'lardan alışık olduğumuz e, cam kapı açma kapama düğmeleri. dört cam otomatiğimiz. Aynı ayarlarımız burada mevcut. Ön kapının kapanıp açılmasına bir bakalım. Gayet güzel, ağır bir kapımız bulunmakta. Evet dostlar, şöyle içine doğru bir geçelim aracımızın. Hatta geçmeden evvel şöyle de bir göstermek istiyorum. Genişliğini görün. Şurada dikkatimi çeken bir şey oldu. Yükseklik ayarı yok arkadaşlar emniyet kemerinin. Fakat arkaya doğru yükselen bir tavanımız var. Gördüğünüz üzere gayet yüksek. Ben bilerek boy testi vesaire <laughs> yapmıyorum. Çünkü benim boyum kısa arkadaşlar. Ee, o yüzden gerek duymuyorum. Şurada piyano bilek kullanılmış göstergemizde. Buradaki kullanılan malzeme yumuşak, gayet başarılı, şık görünüyor. Yine Focus'tan alışık olduğumuz kumanda paneli, far grubunun kumanda paneli burada. Ee, otomatik yanan farlarımız aracımızda mevcut. Şöyle içine doğru oturalım. Mesela yine büyük eksikliklerden e, ortada kolçak yok. Kolçak olmasını çok isterdim bu arabada. Yani buraya üç tane, işte gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane içecek vesaire koymak için kutu koymuşlar. Hatta şurada e, U S B çıkışı da bulunmakta. Ama kolçak yok. Kolçak olmasını isterdim bu, bu donanımdaki bir araçta. Çünkü niye? E, aracımızın işte şerit takip asistanı var. Görüyorsunuz burada.
Ondan sonra hız sabitleyici, hız sınırlayıcı yine Focus'tan alışık olduğumuz gibi sol tarafta, sağ tarafta multimedya sistemi e, aracımızda standart olarak sunuluyor. Kendiliğinden kararan dikiz aynası var demiştik. E, burada yine Focus'a, daha doğrusu Ford e, e, Sync diye geçen bir özellik var. Buna bastığınızda e, yolda kaldığınızda size destek oluyorlar. E, şuradaki malzemeye baktığımızda yine Focus'taki gibi şurada piyano bilek bir malzeme kullanılmış. Klima ünitesine baktığımızda şöyle manuel gibi görünüyor ama muhtemelen tam otomatiktir diye düşünüyorum ki auto tuşundan da gördüğünüz üzere tam otomatik klimamız aracımızda mevcut. E, şurada güzel ortaya konumlandırılmış fakat benim çok sevmediğim e, multimedya ekranımız bulunmakta. E, fiziksel tuşların olması güzel. Şöyle bir açalım. Kontağımızı takıp. Şurada böyle ortaya konumlandırılmış renkli gösterge ekranımız var arkadaşlar. Şöyle Ford diye açılıyor display ekranımız. Baktığımızda şöyle dokunmatiğine gayet güzel.
Cihazınıza Ford Puma öğesini arayın ve bulduğunuzda Ford Puma öğesini seçin.
iPhone'dan tanıdık bir ses arkadaşlar. Şöyle baktığımızda gayet güzel uygulamalar vesaire. Yani hızı fena değil gibi. Evet, dokunmatiği çok kötü değil, gayet güzel. Bakın hatta şuradan şöyle saat ayarında vesaire de siz de göreceksiniz. Şöyle ses sistemine bir baktığımızda hangi ayarlar var? Bakalım. Şöyle tıklayalım. Tiz, orta aralık, bas. üç, üç çeşit ses ayarımız bulunmakta aracımızda. Herhangi bir equalizer ayarı yok. Geri yapalım. Ha, güzel. Dokunmatiği fena değil. E, telefonunuza bağlayarak veya da işte e, alete bakın Wi-Fi araması yapıyor. Güzel. Wi-Fi'sinin olması gayet başarılı. Şöyle sesine bir bakalım.
Arayamadın ara ne olursun.
Gayet tatminkar, güzel bir ses sistemi de bulunmakta aracımızda. Şöyle gösterge ekranına tekrar bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Kontağı açtık. Güzel, siyah beyaz ekrana sahip, ortaya konumlandırılmış ekranımız bulunmakta. Evet sevgili dostlar, şimdi aracımız şöyle yedi ileri otomatik vitese sahip demiştik. dokuz yüz doksan dokuz C C'lik bir motor bulunmakta aracımızda.
EcoBoost bir nokta sıfır diye geçiyor. yüz yirmi beş beygir aracımız. beş nokta sekiz litre, e, şehir içi, dört nokta üç litre şehir dışı, e, yakıtı bulunmakta aracımızın. sıfır yüzü on nokta iki saniye arkadaşlar. Şöyle hatta bir motorunu da göstereyim. Şurada bu arada auto hold, e, ondan sonra patinaj kontrol ve, e, çekiş sistemlerinin, çekiş modlarının olduğu tuşu da görüyorum. Bunu da göstermeden edemeyeceğim dostlar. E, şöyle motorunu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle pedallarına da bakalım. Bu arada oraya kadar eğilmişken. Güzel. Pedalları fena değil. E, bel ayarlı ve sırt ayarlı koltuğumuz mevcut. Yükseklik ayarını bulamadım, göremedim dostlar. Varsa zaten siz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle motorunu bir açıp bakalım. Hmm, bakın motor kaputunu açmak için şurada sarı bir mandal var. Bunu çekiyorsunuz. Evet, kutu gibi motorumuz burada. Ford'un ödüllü motoru arkadaşlar. üç silindirli, on numara beş yıldız EcoBoost dediğimiz yüz yirmi beş beygirlik, ülkem şartlarında M T V'lerin yüksek olduğunu düşünecek olursak altı yüz otuz nokta elli liralık yılda iki kere M T V taksiti olan bir motor. Bu şartlarda gayet normal. Yakıt tipine Euro altı nokta iki demiştik. Şöyle bu arada L E D farının nasıl yandığını da görün dostlar. Şöyle hem üstten hem alttan gayet güzel olmuş gündüz farları. Aracımızın kırk iki litre yakıt deposu bulunmakta. Dediğim gibi yedi ileri benzinli bir alet. Gayet güzel, şık görünen bir motoru var dostlar. Şöyle bakalım. Başarılı. Gayet güzel. Evet sevgili dostlar. Şöyle ön kaputuna baktığımızda buraya güzel yalıtım malzemesi de kullanmış Ford mühendisleri. Başarılı. Şurası biraz ilginç olmuş. Garibime gitti. Kilit mekanizması ama şurası derinde olduğu için muhtemelen orayı uzatmak zorunda kalmışlar. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kırmızı, şeytan kırmızısı Ford Puma'nın tanıtımında bana destek olan sevgili kardeşim Ceyhun ve kıymetli abimiz Burak abime, dolayısıyla Eroğlu Otomotiv'e çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana destek olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Saygılarımla.